Selamün aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizi insanlık tarihinin en mucizevi gecesine götürüyorum. İsra ve Mi'râc gecesi. Bir gece Mekke sessizdi. Ama göklerde hareket vardı. Cebrail aleyhisselam indi. Peygamberimizin kalbi zemzemle yıkandı, imanla, nurla dolduruldu. Çünkü birazdan Allah'ın huzuruna yükselecekti. Burak'a bindi. Mekke'den Kudüs'e, Mescid-i Aksa'da tüm peygamberlere imam oldu. Sonra göğe yükseldi, her kat semada bir peygamber onu karşıladı. En son Sidretül Münteha'ya vardı. Cebrail, buradan öteye geçersem yanarım dedi. Resulullah yalnız geçti ve Rabbimiz ona en büyük hediyeyi verdi. Beş vakit namaz, sabah olunca anlattı. İnanmayanlar oldu. Ama bir kişi vardı ki hiç tereddüt etmedi. Ebû Bekir Sıddık. İsra ve Mi'râc. Bir yolculuk değil, Rabbe yükselişti. Ve biz her secdede o anı yaşarız. Dostlar, bu gecenin uzun anlatımı kanalımızda yayında. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.